Ah. Ah. Neredeyim ben? Burası neresi? Neden her yerde kan var? Neyse. Şu tarafa doğru ilerleyeyim. O ne? Hayır. Hayır. Onu yapamazsın. Yapamazsın. Hayır. Hayır. Bunu yapamazsın. Yapamazsın. Hayır. Hayır, kolumu kopardı. Aa, bunun kafası uçtu. O neydi kız diyeceğim, bu bana bakıyor. Hayır, hayır. Hayır. Bunun kulağı yok. Sessiz olursan belki duyamaz. Ah, hayır. Kolunun kafası. Bir dakika, bu kolunun kafasıysa o bunun gözü de var. Hayır, bu beni görüyordur. Hayır. Hayır, ölemem. Hayır. Ölemem. Hayır, bana gelme. Hayır, arkamda olmalı, kaçmam lazım. Ama bu bana yetişebilir ben bu hızdaysam. La bunun kafası çıktı. Lan bunun kafası kapan olarak kullanılıyor. <laughs> Hayır. Kalkabilirim. Kalktım. Hayır. Ölemem. Ah. Hayır. Ah. Eşek öyle eşek bacağımı yedi. Ayağım yok. Ben nasıl yürüyeceğim? Ah. Bir dakika, benim gördüğüm bir tane oyun vardı. Orada bacağı kopunca böyle sürünerek gidiyordu. Belki ben de onu yapmam lazım. Hadi. Çok az kaldı. Sadece bu kadarlık daha.
O kim lan? Hadi ama abi başka bir denek mi? Hayır, o pençelerini benden çok. Eşşoğlu eşek. Ya, kolum yedi bu eşek. Aa, en azından duvara atarak onun kafasını parçaladım birazcık da olsa. Ay, üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor, ben ne yapacağım? Üstüme geliyor, ben ne yapacağım? Aa, gitti. Hayır. <laughs> Başka bir denek olamaz. Hayır, gelme. Dur orada denek. Sessiz ol. Ah. Al lan bunu. Aha! Duramam. Sıkıyorum. Al, al, al. Ben deliyim. Oh. Abi bir dakika, bu deliliği bırakıp şu makineyi bırakabilir miyim? Bırakamıyorum. Lan bırak. Bırakmıyorum. Hayır. İçime bir şey girdi. Dayanamıyorum. Kendimi sıkacağım. Ne oldu lan az önce? E ben yaşıyorum. Bir dakika. Şu silahı alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi ne, ne oldu? Ne oldu? Şekil yapıyordun. Ver şunu. Şekil yapıyordun. Şekil yapıyordun, ne oldu? Git öyle. Şurada bir yol var, ben oradan gideceğim.